Şehidiye konağı. Şehid! Bu, Müslümanların sağlığı roke, birbirine. Gerekli işte bir hediye, cihânik felsefe hediye. Bu felsefeyi, bu hediyeyi bu hediyeyi her o zaman bu. Gora binaji herkes malakacı bu ev, ev sedem peşti ki malede. Ben zna kuzum mesela bu, e, zaruka küçük e, nav otuna kade e, zmana e, Türkî devleti kendi kendi nav ev, ev nayi kabul kırın. Bu hali ki diye e, bu ser sera ser, ser çavatın diye. Skriye apı Musa hun <laughs> tevahi sersera sercevara hatine rehavale ap musa ber kaderi rehavale ap musa amhamu iro lever jibona biranina ap musa leveren e bereve ez duhazim sarsaghi jibona antar antar jibu hazim saleki bere e ji iro jiana khudasta e ap musa waqta deb mesela lazim eki meru bebeje ap Musa, tene niviskarek ni bu Ape Musa tene jibona benivisine ne jibona azadiyu aşitiye jibona wekeviye jibona gelle kurt khusar erdigariya khu bide nasin te koşin kir jibona ve tene niviskare ki emni kanın peş bekinin le ve her tüm cibona zamanı kurdan jibona hebuna kurdan jibona ser erdigariya xoye xoye berjiyana xoye berdavam bikin berkada o ve berkada na ve hamu iro bu şoptar ve mezin bun bu şoptar ve jimezinin le evi katil kirin evi khastin ve denge haqiqati nivisa azad bidin sekinandın gotun bekuki ki <سؤال> ام آبی موسا قتل بكن ام آبی موسا جورتی راکن، اوه به گل بده سکنندن، اوه اوه نویس اوه اوه پینوس اوه اوه حقیقت اوه کسک اوه برداوم نکه ل جور حتانی ای رو سیو سي سال در باز بو و جور حتانی ای رو نه قتلیام سکنین نه نا نا ناسكرن سكني سکنی ل تکوشینا آب موسا دا برمه تکوشینا آب موسا تو و آفت ارده و اف تو آقا سغلام بونکو اف تو همو هم بر زلم زورداری هم بر قتلیام هر تن برخدان گاف پاش فنا وتن. اشته i̇şte ای رو اگر نویس آزاد بر سه ازا eğer iro gotuna hakikati ragahandına hakikata ragahandını hina ragahandına hu berdavam dikese sebebe wi ev başhat baş hat avetin ev baş hat çandan jibona wi bejin api musa jibona ronahiye peşenkeki bu e zihniyet akrış zihniyet tari an sali lodin ګوتن بلکی ایویر لوور ودره فتساندن له او ذهنیت او فتسی له ګلګړت ایرو همو جهان ته ځانین ګلګړت بسک نه خو بهابونه خو په پېښنګې خو ایرو همو جهان دا به زمان خو په چوند خو تیزانین {#} be navber berxadan bu. İşte general evine pıçuk mezin bun iro ragahandın ve her avayı zulmü zordayıcı berxad edin. Mina ve pırın. Kuştun berdavam kır. Mina cihan bilgin. Mina nagihan akarsal. Mina e, hevali gülistan tara heru bahadin. O her vaha ve dahan iro ina girtige hedane. Zulmü zorlar ya, hem beri hakikati ticari ne sekini? Le berhadaji ne sekini? Le huzanebun upeşketi ji ticari ne sekini? Bugün onun özlediği barış masasını kurduk. Evet, kör topal yürüyor. Karşımızda bir Osmanlı geleneği var. Osmanlı'da biliyorsunuz oyun çoktur. Hala da oyun oynamaya çalışıyorlar ama masaya getirdik. Masada şu anda da. Ve şimdiye kadar 40 yılı geçti tabi ama en azından son 40 yılında Kürtler çok ciddi uluslararası bir alanda e, ulusal kurtuluş mücadelesi veriyorlar. Ulusal ve sosyal kurtuluş mücadelesi veriyorlar. Bunu büyük ölçüde biz Yenil'dan'ın sırtına yükledik. Gerçekten de buraya geldiysek, şu anda bir barış masasındaysak onlar getirdi buraya ve en son biliyorsunuz kongrelerinde yaptılar ve bu işi bize bıraktılar. Yani bize derken biz sivillere. Şimdiye kadar bu siviller konusunda biz en azından gazeteciler olarak kendi şeyimizi yaptık. Yani bu savaşı gazeteciler olarak anlattık ve Abdü da göz arkada kalmamıştır biliyorsunuz herhalde. 3000'e yakın gazeteci arkadaşımız bu son 35 yıl içinde yetişti. Bu anlamda biz kendi üzerimize düşeni yaptığımızı düşünüyorum ama şimdi daha zor bir şey var. barış gazeteciliği yapacağız. Karşımızdaki düşmanı biliyoruz, muhatabımızı biliyoruz ve ona rağmen onları daha şekilde yani bu işleri tartışılabilen, konuşulabilen, birlikte bir şey yapmanın şey arışında olacağız. Bu konuda ben biz bizim arkadaşları temsilen ben sözümü veriyorum. Ama sizlerin de bu konuda bir söz vermeniz lazım. Barış annelerimiz burada. Şimdiye kadar işte gerillaların cenazelerinde ve bu işin evet bir barış da son ermesi konusunda ee, barış annelerimiz çok çalıştı ve büyük ihtimalle önümüzdeki dönem e, barış dönemi diye yine bütün yükü onların omuzlarına bırakmayalım.